Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sosyal medya hesabı Twitter'dan açıklama yapan eski Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, AK Parti'den istifa ettiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür ettiği veda yazısında Kılıç, "İyi ki bu geçmişi birlikte inşa ettik," dedi. Sosyal medya hesabı Twitter'dan açıklama yapan eski Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, AK Parti'den istifa ettiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ettiği veda yazısında Kılıç, şu ifadeleri kullandı: üç Kasım iki bin ikiden yedi Haziran iki bin on beşe kadar önemli görev ve sorumluluklar üstlendiğim AK Parti'deki üyeliğimi üç Haziran iki bin yirmi üçte sonlandırdım. Niyet bozulmadıkça istikamet bozulmaz. Şimdi, yol ayrımında değil, milletimizin refahı için istikameti yeniden tahkim etme arzusundayız. Allah bizleri Türk milletine sadakatten ve Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmetten mahrum bırakmasın. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da ufkumuzu açacak, yolumuzu aydınlatacak fikir, katkı ve dualarınızı beklerim. Sevgi ve saygılarımla. Kılıç, AK Parti'den istifa ederek yeniden Refah Partisi'ne katıldı. Eski Bakan Kılıç, bu sabah Ankara'da düzenlenen Yeniden Refah Partisi İl Başkanları toplantısına katıldı. Kılıç'a rozetini Genel Başkanı Fatih Erbakan taktı.